Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün burada bir kutu açılışı yapacağız ve şu an yanımda görmüş olduğunuz bu kutuyu açacağım. Ve bu kutunun içinde ne var? Kutunun içinde ne var Hamdi Bey? <laughs> Hamdi Bey mi de emin değilim, neyse. Evet, bugün burada bu görmüş olduğunuz kutuyu açacağız ve bu kutunun içinde Logitech G305 adlı kablosuz mouse var. Bugün burada bu ürünü inceleyeceğiz. Ve şu anda almış olduğum ürünün linkini aşağıdaki kutucuğa bırakacağım. Buradaki fiyatına bakabilirsiniz ve bilmiyorum, şu anki indirimlerde belki daha uygun yerler de vardır, bilemiyorum ama ben şu an aldığım linki aşağıya bırakacağım. Hem oradaki ürünün fiyatına bakın hem de gelin burada videoyu izleyin. Bu performansa bu fiyat değer mi gibisinden. Aslında bu ürün fiyat performans ürünü olarak değerlendiriliyor. Bir gaming mouse olarak da geçiyor ama bence ofiste de kullanılabilecek tarzda bir mouse. Ve benim bu ürünü alma amaçlarımdan biri de ofise götürmelik olacaktı. Çünkü zaten şu anda <laughs> MacBook kullanıyorum ve MacBook'un touchpad'inden zaten aşırı memnunum. Gayet istediğim hızda çalışıyor ve yani <laughs> MacBook kullanan kimse de şey görmedim yani mouse kullananı da çok fazla görmedim. Galiba kullananı dövüyorlar. Her neyse. Açıkçası normal mouse kullanamıyorum. Çünkü onlar 800 1000 DPI arasında oluyor hassasiyeti. Hani mouse'un hızı. Ve bilmiyorum şu anda hatta bilirsiniz belki öncesinde Logitech'in G203 adlı mouse'u vardı bende. O da kablolu bir mouse ama onu hani ofise getirmek çok zor oluyor açıkçası. Hani bir daha orada tak çıkar yapmak istemediğimden dolayı böyle bir mouse almaya karar verdim. Ve şu anki indirimde de bunu kaçırmamak istemedim açıkçası. O yüzden aldım. Neyse, lafı çok fazla uzatmadan videoya başlayalım.
We spent our days on the coast of something beautiful. We got pulled into the tide of something.
Evet, şimdi bir de yanımda önceden almış olduğum G203 adlı Logitech mouse var. Bu mouse'dan da gayet epey memnunum ve ama taşıması zor olduğu için dediğim gibi bu yüzden G305 adlı ürüne geçmek istedim. Kablosuz olması açıkçası beni en çok cezbeden ürün oldu. Şimdi kutuyu açmadan önce dış kısmına bakacak olursak bakın burada odaklayamadı, tamam mı? Lightspeed adlı bir teknoloji kullanılmış burada. Aslında bu Logitech'in en hızlı mouse'larından biri olduğunu gösteriyor. Yani mesela sizin mouse'la yaptığınız bir işlemin bir milisaniye içerisinde bilgisayara iletilip işlenmesini sağlıyor.
Ve açıkçası şuradaki görünüş de gayet hoş bence. Ve ben bugün dediğim gibi, dedim mi hatırlamıyorum, siyahını aldım ve çok da güzel renkleri var açıkçası. Beyazı var, lilası var, mavisi var, bir de yeşili de var sanki, çok da emin değilim. Açıkçası ben beyazını istiyordum. Beyazı çok güzel duruyordu ama Teknosa'da ne yazık ki stoğu bitmişti. Bu yüzden alamadım. Sanırım bunda RGB yani RGB yok diye biliyorum. Bu arada bu da çıkmıyor. Mükemmel. Evet, tamam. Türkçe kullanım kılavuzuna gerek yok. Zaten <laughs> epeyce araştırdığım için böyle bir şeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Evet, şimdi arkadaki özelliklerini inceleyecek olursak 250 saat bize bir pil ömrü sunuyor ve bu açıkçası kalın pille de çalışıyor. Ve yani mouse'un herhangi bir şekilde şarj etmiyoruz ve direkt pili takıp kullanmaya başlayabiliyoruz. Ve bu konuda size önerebileceğim bir şey var. Logitech'in harika bir programı var G-Hub adında. Ve mouse'la ilgili bütün ayarlarınızı oradan yapabiliyorsunuz. Neyse, bunu çok fazla uzatmayayım çünkü detaylıca açıklayacağım yine birazdan. Sonuç olarak bu mouse'u 250 saat boyunca aralıksız kullanabiliyorsunuz ve bu da yaklaşık 10 gün falan ediyor diyebiliriz. Evet, yine burada bir lightspeed ibaresi görüyorsunuz. Birazcık daha yakınlaştırırsam daha da anlaşılır seviyeye geliyor. Ve burada bir de biraz daha yaklaştırıp bakalım. Bakın burada diyor ki Hero sensör kullanılıyor. Bu açıkçası yüksek verimlilik almak için kullanılan bir teknoloji ve aynı zamanda bizim mouse'umuzun enerji tasarrufu yapmasını sağlıyor. Ve bu arada mouse'umuz 12.000 DPI'ye kadar destekleniyor. Bu sanırım önceki kullandığım 8000 DPI'ye kadardı. Ama şöyle de bir şey var. Gerçekten anca onları bir oyuncuysanız o seviyelere gelmeniz gerekiyor. Çünkü normal kullanımda 4000-5000 DPI seviyesi bence yeterli oluyor açıkçası. En azından benim için böyleydi. Şu an mesela ofiste 800-1000 DPI arası bir mouse var sanırım. Onu kullanırken açıkçası bayağı bir zorlanıyorum. Neyse, artık <laughs> kutumuzu açmaya başlayabiliriz. Aslında buraya bir tane de ekran kaydı bırakmak istiyorum. DPI'nin ne demek olduğunu göstermek adına. Evet, şimdi kutumuzu açmak istiyorum artık. Açıkçası bir kabaca özetlemek istiyorum biraz da. Yani mouse'unuzun hızı oluyor aslında. İmleç hızının ne kadar olmasını istediğinizi ayarlayabiliyorsunuz. Ve bu aslında az önce dediğim G-Hub programından da çok rahatlıkla yapılabiliyor. Ondan da birazdan bahsedeceğim mouse'u incelerken. Tamam. Şimdi açıyorum. Evet. Biraz zor oldu. Şu içindeki her şeyi çıkarıp bakmak istiyorum aslında. Mouse'umuz. Evet. Galiba içerisinde pil de var. Şu an çok mutlu oldum açıkçası. Bence bu çok iyi bir özellik. Evet. Color Collection ve burada bir Logitech sticker ve burada da gereksiz garanti belgesi ve kullanım kılavuzu olması lazımdır. Şimdi bunu tamamen çıkaralım.
Evet, bakın tamamen içi boşaldı. Evet. Şunu şöyle koyalım. Evet, pilimizi buradan çıkaralım. Başka? Burada bir şey daha var. Tamam. Bu neymiş? Evet, şimdi burada bir de bir bağlantı cihazı görüyorsunuz. Bunu bilgisayarınıza takıp buradan da aynı şekilde ürünü kullanabiliyorsunuz. Bakalım şimdi mouse'umuza geçebiliriz. Buradaki kalabalıkları kaldıralım. Bu burada dursun. Evet. Dın dın. Dın dın. Açılıyor. Ay, bir şey diyeceğim. Bu galiba daha hafif, biliyor musunuz bundan? Evet, şu an bunu tartacak olursam şu an bu daha ağır geldi. Ve bakın küçüklük olarak, büyük boyut olarak sanırım bu biraz daha küçük. Alacak olanlara duyurulur. Bunun boyutu biraz daha büyük geldi. Aslında şöyle gösterecek olursam elim boyutu çok büyük değil açıkçası. Onu da gösterecek olursam şöyle gayet ele rahatça oturan bir şekli var. Ama hani şöyle alacak olursam mesela bu daha ele oturan bir yapısı var G203'ün. Eğer kablolu mouse düşünüyorsanız bunu da çok çok öneririm. Ben hala çok memnunum. Burada sanırım RGB renkler yok. <laughs> Sanırım tek eksi yanı belki bu olabilir eğer seviyorsanız bunları. Ama bence bu yönünden bunu hani G305 cihazını ofiste kullanmak belki çok daha iyi olabilir. Evet, şimdi az önce bunun özelliklerine baktım. Dediğim gibi gerçekten çok hafifmiş. 99 gram ve gayet hafif ve dayanıklılık da sağlıyormuş açıkçası. Bunu açıkçası kendi açımdan düşünürsem bu konuda güvenilmez biriyim ve bence de gayet dayanıklı. Hatta bunu önceki kullanımıma dayanarak da söylüyorum. Çünkü açıkçası biraz sakar biriyim ve çok fazla düşürebiliyorum her şeyi. Buna rağmen bu mouse canavar gibi hala çalışıyor ve ben bundan da aynı performansı alacağımı düşünüyorum. Evet, şimdi bunun bir de burasını açmamız lazım. Şöyle açılıyordu sanırım. Gayet rahatlıkla açıldı. Bir de şurada bir dangle'ımız var. Sanırım dangle bunun adı, çok da emin değilim ama çıkartamıyorum tırnaklarımdan dolayı herhalde. Bir dakika, çıkartıp geliyorum hemen. Tamam, çıkardım. Evet, açıkçası bunun içinde olması belki bir bakıma iyi olabilir. Eğer bu şeyi sürekli kaybediyorsunuz ki benim kaybetme gibi huylarım yoktu. Belki tek iyi şeyim bu olabilir. Her neyse. Bunu bilgisayarınıza takıp çalıştırabiliyorsunuz. Hatta şu an direkt pili de takıp çalıştırmak istiyorum aslında mouse'umuzu. Bunun direkt artı yönü aşağıya geliyormuş. Artı yönü buraya.
Evet, direkt böyle taktık ve şu an ışığımız da yanmaya başladı. Çok güzel. Kapağımızı da kapatalım. Şimdi üstündeki tuşları inceleyecek olursak mouse'umuzda toplamda 6 tane tuş var. Sağ, sol, şu kaydırma ve bu dedim mi hatırlamıyorum. DPI tuşu, hani buradan mouse'unuzun hızını ayarlayabiliyorsunuz. Ve burada da 2 tane tuş var. Bunları açıkçası oyuncular daha çok sıklıkla kullanıyor. Eğer oyunda sürekli kullandığınız bir komut varsa onları atayabiliyorsunuz. Az önce bahsettiğim G-Hub programında bunu çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Ve bunu yüklemeniz sizin için daha iyi olur açıkçası. Ben daha fazla webde kullanacağım için muhtemelen bunlar benim için ileri geri tuşları olacak. Ve dediğim gibi şu tuşa basarak da nasıl denir? DPI yani hızınızı ayarlayabiliyorsunuz. Evet, bakın elimde de gösterecek olursam açıkçası tam olarak bu büyüklüğe sahip. Sanırım altında göstermedim. Şurada Hero sensörü var ve bu hem daha hızlı ve daha gecikmeden bir performans sağlıyor bize ve aynı zamanda ve bir de enerji tasarrufu sağlıyor. Söyleyebileceklerim mouse hakkında bu kadar ve açıkçası bence ortak kullanım alanında da çok daha iyi olabilir. Neden derseniz dediğim gibi bu orta tuş sayesinde hem çok yüksek DPI'lere çıkıp hem de çok düşük DPI'lere çıkabilirsiniz. Çünkü mesela ben kullanıyorumdur 4000 DPI ve başkası kullanamaz belki benim bilgisayarımda aynı seviyede. O yüzden bunu çok rahatlıkla değiştirebilir. İster hani ortak kullanım alanında mesela çocuğunuz <laughs> oynuyordur veya arkadaşınız kullanıyordur. Ama siz öyle kullanmıyorsunuzdur. Bu bakımdan bunu çok hızlılıkla ve rahatlıkla konuşamadım. Çok hızlı ve rahatlıkla değiştirebilirsiniz. Ve size dediğim G-Hub programını göstermek istiyorum. Ve bir de burada bu az önce bahsettiğim DPI'nin ne kadar hızlı olup olmadığını göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bakın şimdi az önce söylediğim program bu. Benim kullandığım cihaz şu an 203 demiştim ama sanırım yanlış hatırlıyormuşum. Ben daha önce G102 kullanıyormuşum. Muhtemelen şu an orada ters görünüyor. G102 kullanıyordum ve buradan tüm ayarlarına bakabiliyordum. Şu anda mesela 7050 DPI'de kullanıyormuşum. Birazcık fazla bence. 5000 idealdi. 5050. Her neyse, şimdi gelin bu <laughs> diğer cihazımızı takıp ayarlarını yapalım. Atamalarına da bakalım. Sizlere çok daha iyi göstermek istiyorum açıkçası. Evet, bakın az önce dediğim DPI olayı buydu. Mesela buradan buraya çektiğimde direkt diğer ekrana gitmeyi istiyorum normalde ben. Ama öyle olmuyor. O yüzden bu benim sinirimi bozuyor. Yani çekiyorum çekiyorum gelmiyor doğru böyle aşağı. Ofisteki bilgisayar öyle. O yüzden sinirlerim bozuluyor. O yüzden bunu aldığım için şu anda mutluyum. Ama yavaş gidiyor. Bak sinirleniyorum hemen. Şu anda Shift ve bu tuşa basmam gerekiyormuş. Şimdi cihaz için kaynaklar indiriliyor. Bakalım nasıl olacak. Şu an beni mutlu edecek bir sonuç aldım. Çünkü bunu sürekli her yere götürebileceğim. O yüzden mutluyum. Çünkü diğer kablolu cihaz hani kablosunda bir şey olur diye çok fazla katlayıp etmek istemiyorum. Yani illaki küçük bir alanda işte yıpranabiliyor. O yüzden dikkat ediyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şimdi kaynaklar indirildi ve yüklendi. Ve şimdi hatta birkaç tane daha bir şeye bakacak olursak.
Bakın şu an şuradaki DPI seviyelerini görüyorsunuz. Burada istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Ve orta tuşa basarak da bunların hassasiyetini ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şu an bakın 400 DPI'da aynı seviyede çekip geri alıyorum. Ve bakın bu şu an kaç oldu? 800 oldu. Ve yine aynı seviyede çekip indiriyorum. Bir tane daha bastım. Şu anda da 1600 oldu. Bakın şu anda da yine aynı şekilde geri çekip ileri atıyorum. Yine aynı şekilde. Ve şu anda bir tane daha değiştiriyorum ve 5090 oldu. Bakın şu an tam istediğim şekilde, hatta biraz daha fazla olabilir. Yine aynı şekilde yapıyorum ve istediğim şekilde hareket ediyor. Yani şu an mesela 4000'e alıyorum bakın. Aynı hareketleri yapıyorum şu anda ve <laughs> sadece küçücük bir alanda kalıyor. Bu benim için çok memnun edici bir sonuç değil açıkçası. Şu anda bu hızlı hareket beni çok daha tatmin ediyor diyebilirim. Ve buraya gelelim. Bakın burada istediğiniz şekilde tuşlara da atama yapabilirsiniz. Bakın burası sağ, sol. Tam tersi sol, sağ. Ve şu orta tuş. Ve buradaki diğer iki tuşa da istediğiniz gibi ya oyunda ya da işte kullandığınız uygulamalarla ilgili şey atayabilirsiniz. Komut atayabilirsiniz. Buradan bunları seçerek gayet de atayabilirsiniz. Size kalmış. Evet. Programımızın tanıtımı bu kadar. Logitech G Hub bu şekilde çalışıyor. Ve <laughs> öncelikle Logitech cihazlarından ben aşırı memnunum. Hatta bu konuda efsane bence. Çünkü bende daha öncesinden normal bir mouse vardı, 800.000 DPI arası olan. O da yıllardır bizimle birlikte ve gerçekten hiçbir şey olmadı. Bu yüzden Logitech'in hem dayanıklılığına hem uzun süre kullanılabilirliğine güvenerek bu mouse'u aldım. Ve siz de eğer bir oyuncuysanız ve uygun fiyatlı bir mouse arıyorsanız bence bu mouse'a bir göz atın derim. Açıkçası ben ofis amaçlı kullanacağım ama yine de <laughs> bu fiyata buna vermek beni mutlu etti. Çünkü normal bir mouse alsaydım, mesela Everest falan alacak <laughs> olsam şu an o bile 100-200 lira falan herhalde. Açıkçası onlar da beni mutlu etmiyor çünkü Everest ben şu an markayı da gömmek istemiyorum ama daha öncesinde bir cihaz almıştım. Bayağı kötüydü. Gerçekten bayağı kötüydü. Hani yani o deneyimimi anlatmak bile istemiyorum. Neyse, videoyu çok fazla uzatmak da istemiyorum arkadaşlar. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bu gibi böyle daha çok içerik görmek istiyorsanız yorumlarda bırakmayı unutmayın ve kanalıma abone olup bu videoyu beğenip beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.